Çocuklar, birazdan döneceğim. Uslu olun, tamam mı?
Tamam Judy teyze. Yaşasın. Artık istediğimizi yapabiliriz. Hadi gel Sasha. Geliyorum. Lambanın arkasına saklanacağım. Olamaz, ne yaptın? Judy teyze bize çok kızacak. Hepimiz saklanalım. Geldiğinde bizi bulamazsa bunların hepsini hırsızlar yaptı sanacak. İyi fikir.
Olamaz. Buranın hali ne böyle? Hırsızlar mı girdi? Hayır, arkadaşlarımın çocukları yaptı bunu. Sizi yaramazlar sizi. Çabuk ortaya çıkın. Sizi nasıl olsa bulacağız. Neredeler acaba? Seni gördüm Lulu. Ve sen Sasha. Benimle gel. Nereye saklanmış olabilirler? Tamamdır. Buraya bir bakalım. Seni buldum. Evet, bu evin halini nasıl açıklayacaksınız?
Yakalamaca oynuyorduk. Ve istemeden lambayı kırdık. Ve ortalığı dağıttık. Özür dileriz Judy teyze.
Dert etme Judy. Lambayı tamir ettim bile.
Teşekkür ederim Nick.
Çocuklar, bir daha yaramazlık yapmayacağınıza söz verin. Anlaştık mı?
Tamam Judy teyze, söz veriyoruz. Artık hep uslu duracağız.
Tamam o zaman. Peki bana kim yemek yapmaya yardım edecek?
Biz.